ODE'nin 40. yıl etkinliğine hoş geldiniz. Merhabalar, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Celal Kocaoğlu ben. Ankara CK Barmanlar bayisiyim. Aynı zamanda Hep Club bayisiyim.
ODE ile işbirliğiniz ne zaman başladı?
Biz yeni bir bayi sayılırız. 2 yıldır bayiyiz. En yeni bayilerden biriyiz.
ODE ile çalışmaya başladığınızda sizi en çok ne etkiledi?
Bir defa ürünler çok kaliteli. Hep Club bayisi olmak çok daha avantajlı. Sözüne sadık, tutarlı bir şirket. Yatırım yapmayı seviyor. Çok eski bir geçmişe sahip. Türkiye'de de bu tarz bir şirkette çalışmak büyük bir keyif.
Peki ODE'yi sektörde konumlandırmak isterseniz nasıl konumlandırırsınız?
40 yıl ayakta kalabilen bir firma çok güvenilir. Bayisi olmak insanlarda güven yaratıyor. Dolayısıyla güven dolu, sözüne sadık, yatırımı seven bir firma.
ODE'nin 40. yıl etkinlik gecesi için özel olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi inşallah 80. seneyi de kutlamak nasip olsun. Tebrik ediyoruz ODE'yi. Türkiye'de firmaların 30 yılı dahi bulmadığı bir yerde 40 yıl kutlamak çok büyük şeref. Biz de iyi ki bayisiyiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.